Merhaba sevgili Oğlaklar. Bugün on sekiz Ağustos Pazar, Güneş günündeyiz. Ay Oğlak Burcu'nda ilerliyor. Bugün e, özellikle zihniniz çok aktif olabilir. Kendinize dönük olabilirsiniz gün içerisinde. E, normalden çok daha fazla büyük düşünmek, önemli planlar yapmak isteyebilirsiniz. Özellikle uzak geleceğinize yönelik planlar bugün gündeminizde daha fazla olabilir. Sizden daha deneyimli olan kişilerle görüşüp onların fikirlerini de alabileceğiniz bir gün. Ancak kendi görüşlerinizde de inatçı bir tutum sergilemeniz mümkün. Biraz daha esnek olmaya çalışın. Burcunuzu dinlediniz. Bugün on sekiz Ağustos Pazar, Güneş günündeyiz. Ay Oğlak Burcu'nda ilerliyor. Güne ciddi, kararlı, biraz da inatçı ve karamsar enerjiler veriyor. Bugün işlerimiz, sorumluluklarımız, aile büyükleriyle ilgili kavramlar biraz daha öne çıkabilir. Öğle saatlerinde Ay-Mars karşıtlığı etkili olacak. Bu duygusal olarak stres ve gerginlik yaratabilecek bir durum. Özellikle ilişkilerimizde, aileyle olan ilişkilerimizde, annemiz ve bayanlarla olan ilişkilerimizde daha dikkatli ve e, temkinli olmalıyız. E, kaza ve sakarlıklara da açık bir yapı e, olabilir. E, kronik sağlık problemlerinde artış görülebilir. Ee, özellikle bazı mide sorunları, diz, eklem veya kemiklerle ilgili bazı sorunlar e, ortaya çıkabilir. Ruhsal olarak dengede kalmaya çalışıp dinlenmemiz gereken bir gün içerisindeyiz. Ay akşam yirmi bir yirmi yediden itibaren boşlukta olacak. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.